Arkadaşlar merhaba. UKA Uçan Kanatları Atölyesi'nin tasarladığı mini elektrikli eğitim modelimizin, yani namı diğer adı TRAİNER uçağımızın kitinin tanıtımını yapmaya çalışacağım. Gövde parçalarını tanıtmaya ve tutkalsız olarak bunları birbirine birleştirmeye çalışacağım. Sırasıyla anlatacak olursam bu parçamız gövde iç destek parçası, bir sağ yan diyelim. Yine gövde yanımız, gövde altı, diğer yan gövdemiz, kanat destek, gövde destek çıtamız diyeyim ben üstte. Gövde üst arka parçamız, gövde üst ön parçalarımız sırasıyla motor montaj parçamızdan üst seyyar kapak, yine üst seyyar parça, sabit parçalarımız. Ön bir numaralı ara kesit parçamız, motor bağlanacak olan parça. Şu yan kulakları da sağlamlaştırmak için şu yanları mukavemeti biraz daha arttırmak için, herhangi bir düşme, çarpmalarda mukavemeti biraz arttırmak için hazırladık onları. Servo parçalarımız, servo montaj parçaları 2 adet servoya göre düzen yapıldı. Farklı ölçekli ölçülerde 2 adet servo için tasarlandı. Yani 12 gram, 17 gram aralığındaki servolar için düzenlendi. Eğer farklı bir ölçü isteniyorsa yine bu kulaklardan biraz daha açmak suretiyle modifiye edilebilir bunlar. Bu parçalarımız iniş takımı için 3 milimlik huş kontraplaktan kesildi. Yine iniş takımı montajı ve iniş takımı destek çıtalarımız olmuş oluyor. Ara kesit parçalarımız gövde içindeki. Bu parçaları tutkalsız olarak birleştirmeye çalışacağım. Kit nasıl toplanır? Yani bu kitin montaj sıralaması nasıl yapılacak? Onları bir izah etmeye çalışacağım. İlk önce başlayacağımız parça gövde alt parçası. Gövde alt parçası. İniş takımının monte edileceği tablomuz.
2 numaralı ara kesitimiz. Evet, tatlı sıkı yerine oturdu. 1, 2, 3 numaralı ara kesit parçamız. Gövdenin yanlarını takmaya çalışıyoruz. Evet, bu kadar kolay yerine geçmiş oluyor. Evet, yine aynı şekilde. Uçağımızın altı ve iki yanı şu iki ara kesitlere geçmiş oldu. Şimdi gövde destek parçamızı yerine koymaya çalışıyoruz. Bu parça sağa sola aşağı yukarı oynamaması için geçmesi gereken yerler var. Evet, onlar da tamam. Şu ana kadar yaptığımız aşama tabii ki tutkalsız dağılmaması için ambalaj lastiğinden faydalanacağız. Evet, şu anda gövde altı, gövde yanları ve kanat destek çıtalarını koymuş olduk. Burundan devam edelim. Evet, motorumuzun bağlanacağı parçalar. Burada da yine ambalaj lastiğinden istifade edeceğiz.
Evet, parçalarımız da yerleşiyor. Tabii tutkallı montaj esnasında açılardan kaynaklı, yani örneğin şu ara kesit yeri 90 derece bir açıyla montaj yerini alırken şöyle parçalarımız var. Daha farklı açılarla bunları alıştırmaları gerekiyor. Şurada eğer kameradan görebiliyorsanız, yani farklı bir açılı olan yeri mutlaka alıştırmak lazım. Evet. Yine burada da bir küçük bir alıştırmak gerekiyor. Neden? Burada motor açısından kaynaklı her ne kadar ben elde tuttursam da bu pil kapağını motorun arka tarafına SC'ye, pilimizin konulduğu bölüme ulaşmak için kapağımız. Bu kapağı buradan sabitlemek için küçük stoperlerimiz var. Gövdeye sabitlenmesi gereken. Evet, yerleri hazır. Bu şekilde. Ve bu parça da yerini bulmuş oldu kapağın. Kapağın buraya montajı için alt iki tane tırnak var. Kapağın altına monte edilecek. Yerleri kesilmiş hazır. Bu şekilde yerine oturacak.
Evet, bu şekilde. Buraya sürgü düşündük. Yeri de açmış olduk. Fakat farklı sürgüler de olabilir veya vidada, yani altına bir dil yapıp tablanın altına küçük dil yapıştırıp buraya vidalı da yapılabilir. Bunlar alternatif bizim için. Şimdi gövde ara parçalarının kalanlarını koyuyoruz. Tam yerine oturtturmadan üst parçayı da koyuyorum. Bunu lastikle bir ambalaj lastiğiyle bir tutturacağım. Evet, buraya da bir lastik koyalım. Parçalar düşmesin. Şimdi bu ara kesit parçalarını tamamen bütün tırnaklarına geçmelerini sağlayacağız. Yerine uymadı, girmedi ihtimali çok zayıf. Tabii ki hepsi uyuyor. Fakat ahşabın doğasında olan esneklikten dolayı girmemeye çalışabilir.
Evet. Bek tekeri için destek parçası. Bek tekeri konulmayacaksa hiç gerek de olmayacaktır bu parçaya. Evet, arka son parçamız alt taraf, üst tarafın da var. Ben bunu bir bant yardımı ile montajını yapacağım. Bir kırılma riski var. Lastik gerdirebilir. Evet. Parçamız da yerini buldu. Evet, gövde genel olarak bu şekilde.
İniş takımının olduğu yerde içeride 3 milim kontraplak var. Sadece onlardan yetinmiyoruz. Yine içeriden konulacak bir destek parçamız var. Artı iniş takımını çelik telden 3 milim telden yaparsak ki 3 milim yeterli olacaktır bu model için. Telin üst kafalarına geçecek. Burada stoper parçalarımız var. İniş takımı alttan montajı ise delikleri hazır. Hatta bir de deliklerimiz de markalanmış. Şu şekilde iniş takımını merkezleyecek bir ahşap parçamız var. Tabii bu parçayı kaplamadan, nihai kaplamadan sonra uygulanacak. Yine telleri ısıracak, sıkıştıracak şekilde bir üst parçamız mevcut. Gövdenin genel olarak montaj aşamaları bundan ibaret. Servo montaj parçalarımız var. 3 milim kontraplaktan yapılmış. Bunlar içeriden monte edilecek. İçeriden şu anda göstermem bu şekilde çok zor olacağından ben bu uygulamayı dışarıdan yapmak istiyorum. Sadece uygulanabilirliğini anlatmak için. Bu işlemin aynısı içeriden yapılacak. Bu diğer kulak gövde ara kesit parçası var. Burada yeri hazır. Oraya gireceği için ikinci bir bunun gibi destek parçaya ihtiyaç duymuyor. Genel olarak montaj aşamaları bu şekilde. Daha sonra tutkallı nihai montajını paylaşacağım o zaman. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.